Bas bas gideyim.
You're cleared hot.
Biri şurada.
Moving.
Life Ping'im sniper. Sniper down oldu.
Aldık.
Repositioning.
Push da.
Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Battleroyale Buyback moduyla karşınızdayım. Umarım keyifli güzel bir maç olur. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Giremedim lan.
Birisi down.
Bir down'um var. Öldürecek beni. Full takım bunlar.
Al bunu al.
Adamlar geliyor. Üste çıkıyorum.
Ben de üste çıktım.
Ben kapıyı tutuyorum.
O çukurun altında galiba, binanın ora.
Gördüm burada.
Down oldu o.
Arkanıza munition attım.
Aldım o down'umu. Dağa çıkayım mı ben? Ne yapayım? Aa. Downladım onu. Aldım onu.
Süper.
Onun şeyini almam lazım. Armorum kalmadı.
Seçil meçil var onda. Oraya doğru oynayalım mı? Yukarı doğru.
Ben mi gidiyorum kanka hemen?
Movement.
Burada. Beyazlı. Beyazlı operatör.
Never mind.
Yerin sağa doğru kaçtı birisi.
Ya abi bu oyunun map'in dizaynı var ya, beni çıldırtacak.
Yumrukçuya dikkat. Down oldu.
İki down var orada. Beyazlıyı da downladım ben.
Birisini çekti.
Zırh basıp deneyeceğim oraya.
Sağ soldakine dikkat et, onu görmüyorum.
Sağımızda res yaptılar. Baydan.
Diğeri nerede?
3 kilo
Fire over here.
Gelsin.
Bu Brenli olan mı kanka?
Alttan buy station tarafından vurdu.
Aynen. Brenli olan bu.
Evet.
Oğlum ne biçim oynuyor bu? Aldım onu abi.
Yakında var.
Bunlar yapay zeka.
Kaan adam düştü kanka.
Bana başka başka takım vurdu abi.
Sağdaki bina var ya kanka.
Şurada adamla.
Bunlar bir garip oynuyor, bilginiz olsun.
Aha. Bana da sıkan bayağı şey sıktı.
Şüpheli mi?
Şüpheli sıktı. Acaba şuradan silahlarımı alabilir miyim?
Düşünüyorum. O evde iki bitirdik. Down oldu.
Adam düşüyor bir yerlere.
Evin orayı da anladım.
Film geldi bir tane.
Tamam. Şurada beyazlı operatör var. Bizimkiler bunlar.
Mavide mi?
Aha, mavide.
Tamam abi.
Lifing abi.
Süpersin ya. Bu Baba Yaga bizim peşimizi bırakmıyor ya.
Aşağıda adam var. Aşağıda adam var. Mavide.
Down.
Abi ne oluyor şu an?
Çok garip bir oyun oldu. Big Bounty alalım ya istiyorsan aşağıda.
Big Bounty alalım o zaman direkt. Ha?
Ha, olur. Aha.
Nere abi?
Ne oldu?
Arkam.
Tamam, aldım onu.
Süpersin. Aşağı düşmeye çalışayım mı yoksa?
Ya gelelim çıkalım. Abi solumuz.
Aha. Solumuzda.
Aha.
Dur. İkisi bayağı zayıf. Birisini kırdım.
Sniper bakıyor.
Aha.
Ev düştü.
Eyvallah. Şurada iki var şurada.
Aşağıdan oynuyorum.
Evi çektim. İki kaldı kayanın orada aynen.
Tamam, kayalığı sen şey gözet, ben buradan flank yapmaya çalışıyorum abi.
Bir tane burada işaretim var. Onlar değil değil mi?
Solumdan da geliyorlar bak tepeden. Burada değil de biraz da arkadan.
Down oldu abi.
Çektim.
Senin üstüne bakıyorum. Gaz da geliyor. Dikkat et.
Binanın içindekini kırdım. Alt tarafta Furkan.
Yeni bir tane adam indi.
Evet.
Arkadakini down yaptım birisi, o başkası.
Oynuyorum abi.
Ha, içeride birisi var içeride. Alt tarafta. Bende adam var.
Mehmet abi arkan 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 arkan.
Kurtardım. Aha.
Downladım onu. Downladım onu. Onlara doğru oynasam ne olur?
Birisini downladım abi.
Ben birini bitirdim.
Helal.
Farklı takım bunlar. Farklı takım.
Öksürüyor öksürüyor.
Burada, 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 burada. Adamını kaldırıyor.
Armor kırık şunun. Var da kanka.
Onu vurdum da.
There are 50 still active. Good hunting. You've got gas moving in.
Bir tane kaybımız var galiba.
Yeniden doğmuş olabilir. Taş yedim ya.
Ne oluyor?
Ev tarafı burada burada. Biri down.
Down oldu.
Armor'dayım.
Precision.
Tamam öldü bunlar. Evin içindeydim abi. Garip ya.
Drop'un üstü düştü.
Şurada bir yerde
Bir canı kaldı onun ya. Yine aynı eve düştü.
silahlarını mı almak isteyecek?
Şuradan canda.
Duvar denedim de.
Harika.
Elinize sağlık.
Gas is inbound.
Biri şurada. Life Ping'im sniper. Sniper down oldu.
Aldık.
O sniper down oldu.
Aha, aldık aldık.
Tamam.
Small cal rounds here.
İstiyorsanız sağ sollu falan oynayalım oraya. Ne diyorsunuz? Burada. Bir down'um var. Kırdım onu da. Diğerini de kırdım.
Cluster strike attım. Precision geldi.
Daha sollu.
Precision geldi.
Evet. Bir tanesi daha.
Oha. Sağ mavideki ev. Şuradaki ev.
Oha! Bir canı var bu adamın.
Bak iki tane var orada. Birini çektim ama birini çekemedim daha.
Toparlanıyorum.
Tamam öldü. Tam senin taraf. Senin taraf.
Everyone in the safe zone.
Tek kaldı bu arada.
Bas selfini.
Umut reload yap.
Sen attı buraya.
Ben attım.
Taking fire.
Sağ köşede kanka.
Moving on shooter. Found us a spot. I take it back.
Burada.
Moving on shooter.
You're the last one on your team. Finish the job.
Umut bence ses kasıyor o evin içinde.
Bence de.
Gas is closing in. Relocating the safe zone. Gas is closing in.
Helal be.
Çalıda bekliyor. O duymasam o çalı sesini bu arada.
Oğlum çok garip bir oyun oldu lan bu.
Çünkü koşmayı düşünüyordum yana doğru.
Evet arkadaşlar, güzel keyifli bir maç oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.